Merhaba, benim adım Rıdvan. Aslında çok fazla hatırladığım bir çocukluğum yok. Yaşamımın ilk yılları hep zor geçen günlerden oluşuyordu. Babamın dükkanları, annemin evdeki işleri idare etmesi her şeyin bir şekilde geçici olduğunu düşündürüyordu bana. Benim gibi herkesin yaşadığı bir hayat değildi bu. Sürekli bir çaba, sürekli bir yokuş tırmanışına dönmüştü. O kadar çok savaştık ki çoğu zaman yokuşu çıkmak için güç yetiremeyeceğimizi düşündük. Ama o yokuş başka türlü çıkılmaz bir hale gelmişti. Kendimi sadece yaşamaya çalışan biri olarak görüyordum. Fakat başımda hep o soru vardı. Nasıl daha fazlasını kazanırız? Daha doğrusu sevdiğimiz işi yaparak nasıl para kazanırız oluyordu. Aslında dört arkadaş olma fikri bile çok zorlamıştı beni. Her birimizin farklı bir hayatta başlayıp birbirimize kenetlenen küçük bir topluluk haline gelmemiz bana en başta hiç de ihtimal dahilinde gelmemişti. Ege çocukken evinden çok uzaklaştı. Ailesinin o kadar fakir olduğu bir ortamda dışarıda hayatta kalmaya çalışıyordu. Ama çok geçmeden yollarımız bir şekilde kesişti. Kimseyi aramaya cesaretimiz yoktu. Çünkü aramamız gerekenleri çoktan kaybetmiştik. Asım en iyi arkadaşım. Küçükken de her şeyin fazlasıyla farkında olan ama bir şekilde yaşamını kuramayan biriydi. Okulda hep dersleri başarıyla geçerdi. Ama eve geldiğinde babası ona sadece işin peşinden git derdi. Asım'ın hayatı babasının işlerinin bozulmasıyla zora girdi. Bu hayatta kalma mücadelesinin içinde her zaman ileriye gitme kaygısı vardı. O da bir anlamda kendi güvenliğini sağlamak için bir şeyleri çabalamak istiyordu. Volkan ise belki de hepimizin arasında en öfkeli ve sinirli olanıydı. Herkesin taşıdığı yük onun omuzlarında hiç görünmezdi. Bir şeyler anlatırken hep bir öfkeyle sesini yükseltir, bizlere bağırır çağırır, sonra da mangal alevi gibi söner sakinleşirdi. Volkan içindeki öfkeyi kaybetmeden yaşamak isteyen biriydi. Zamanla o da bizim gibi bir şeylere kalmaktan başka bir yol bulamayacağını anlamıştı. Ama o içindeki dertleri bir kenara koymak, bir şekilde onları unutmak istiyordu. Çoğu zaman geriye bakmaz, anı yaşardı. Ve son olarak ben. Çocukluktan beri müzikle yaşıyordum. Hatta hayatıma yön veren şeyin bu nota seslerini doğru duyma yeteneğim olduğuna inanıyordum.
Evde annemin yaptığı yemekler, babamın iş telaşı derken bir tek müzikle bağ kuruyordum. Küçük yaşlarda başladığım müzik benim için her şeyin üzerine inşa edilen bir dünya olmuştu. Annem ve babam hep çalışıyorlardı. Ben de o zamanlar kendi başıma evde kalır, sazımı alıp bir şeyler çalmaya başlardım. Kendi içimdeki karmaşayı dışarıya dökmek o kadar kolaydı ki. Müzik her zaman benimleydi. Ancak ne yazık ki yaşamak için müziği paraya çevirmek zorundaydık. Günler geçtikçe dört arkadaş bir araya gelip müzikle para kazanmanın yolunu bulmaya başladık. Aslında hiçbirimiz için bu başlangıç büyük bir heyecan yaratmamıştı. Hedefimiz sadece hayatta kalmaktı. Bir şekilde müziği yaşamımızın içine dahil etmek istiyorduk. Bizim müziğimiz çok farklıydı. Birçoğu buna düğün müziği diyordu. Ama biz ona başka bir anlam yüklemiştik. Bu müzik bizim için bir geçim kaynağıydı. Düğünlerde çaldığımız melodiler bizi her geçen gün daha fazla tanıtmaya başlıyordu. Bir gün Cemil adında biri aradı. Düğün için sizleri çağırmak istiyorum dedi. Bu teklif ilk başta kulağa sıradan gibi gelse de Cemil'in söylediği yer farklıydı. Kendisinin bir köyde oturduğunu ve orada büyük bir düğün yapacaklarını söyledi. Sizi çok para karşılığında davet ediyorum. Bu kadar büyük bir düğün böyle bir müzikle unutulmaz olur diyordu. O an herkesin gözlerinde bir umut gördüm. Bu çok farklı bir fırsattı. Köyde bir düğün bizim için sadece bir çalgı yapmak değil, aynı zamanda kazançlı bir işin kapısını aralamak olacaktı. Hepimizin hayatı o büyük düğünle birlikte değişecekti. Hazırlıklarımızı tamamlayıp yola koyulduk. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. O köye gideceğimizi söylediğimde ilk başta Volkan sert çıktı. Başlatmayın abi köyünüze. 800 kilometre yol falan gitmem ben. Başka çalgıcı mı bulamamışlar diye karşı çıktı. Zar zor Volkan ikna ettikten sonra bizim için bilinmeyen bir yere, bir köye gitmek o kadar basit bir şey değildi. Hem de o kadar uzak bir köy, kim bilir neler vardı o köyde. Köye yaklaştıkça aslında daha fazla huzursuz oldum. Bütün yol boyunca içimde bir şeyler kıpırdıyordu. Ama ne olacaktı ki? Sonuçta büyük bir düğündü. Büyük bir fırsattı. O kadar yolun ardından sonunda köyün girişine vardık. Aslında biz vardığımızı sanmıştık. Köyün tabelası vardı ama köyün girişine dair bir iz yoktu. Ne bir hane ne başka bir şey. Volkan bağırmaya başlayarak "Ya gördünüz mü çalgıcılar, kandırıldık. Hani düğün, bir de o kadar yola para verdik. Hay sizin kafanıza" diye küfürler etmeye başladı.
Ben Asım ve Ege'ye bakarak ne yapacağız şimdi diye sordum. Ege başını ellerinin arasına alarak kaybolduk ne olacak? Köyün adı var, ortada köy yok. İlerleyeceğiz mecburen diye gecenin karanlığında o köy yolundan geçtik. Kaybolduğumuzu düşündük. Sağlı sollu yolun kenarlarında kavak ağaçları vardı. Etrafta hiçbir ışık göremiyorduk. Sadece araba farının aydınlattığı yollar vardı. Bir müddet daha ilerledikten sonra bir şekilde köye girdik. Her şey yolundaydı. Gerçi bir gariplik vardı. Ya da sadece bana mı öyle geliyordu? Köyün içerisine adım attığımızda ilk fark ettiğim şey havasıydı. Oldukça nemliydi ve yoğun bir şekilde tezek kokuyordu. Serin ama bir yandan da sıcak bir ortam vardı. Dolunay olmasına rağmen pek fazla ortam aydınlık değildi. Zaten köyün toprak meydanında sadece oturacağımız plastik sandalyeler koyulmuştu ve üzerimizde hafif zayıf bir ışık vardı. İleride de ortaya yakılan bir ateş vardı. Ateşin yanına insanlar toplanınca kalkıp neden uzağa kurdunuz, yakına gelelim mi diye sormak için ilerlemeye başladım. O esnada benim boyumun yarısı kadar bir adam karşıma çıktı. Hoş geldiniz, buradan ayrılmayın. Bizim köylüler pek insan canlısı değildir dedi. Ben sen kimsin diye sorunca garip bir şekilde kıs kıs gülerek düğünün sahibi Cemil dedi. Ben de elini sıkmak için uzattığımda elini geri çekerek biz tokalaşmayı sevmeyiz diyerek elimi geri çevirdi. Allah Allah ne kadar garip insanlar diye yerime geçtim. Ege ile Volkan ne konuştun o vitaminsizle diyerek dalga geçtiler. Ben de ne olacak yakına gelelim mi diye soracaktım, yok dedi. İnsan canlısı değillermiş. Buradan çalacağız, onlar da oynayacak dedim. Volkan ise hay Allah'ım ya saçmalığa bak. Ta orada ateşin kenarından nasıl duyacaklar bizi diyerek önüne baktı. Ben de boş ver baba biz işimize bakalım paramızı alalım dedim. Ege ise biraz tedirgin olarak abi yoksa bu köy o köylerden mi? Yoksa öyle bir köye mi geldik diye sordu. Asım ise ne diyorsun lan saçmalama. Dediğinden hiçbir şey anlamadım. Adam akıllı söylesene açıkça konuşsana dedi. Volkan ise neyse işimize bakalım. İnsan canlısı değillerse kendi aralarında duydukları kadar oynasınlar. Ege sen de işine bak diyerek önüne döndü. Ben saz ile önce biraz ağıt yaktım. O esnada ateşin etrafına toplanıp yere çöktüler. Düğün görebildiğim kadarıyla oldukça kalabalıktı. Yanan büyük ateşi neredeyse kapatıyorlardı.
Ben sazımla biraz çaldıktan sonra diğer arkadaşlarım da çalmaya yavaştan hareketlenmeye başladık. Volkan gözlerini kısarak bana baktı. Bu ne biçim köy lan? Evlerde hiç ışık yok. Yanımıza gelen kimse yok. Senin bulacağın işte böyle olur diye söylenmeye başladı. Ortada devasa bir ateş yanıyordu. Ama bu ateş bildiğimiz gibi değildi. Kırmızıdan çok bordoya çalıyordu. Sanki içinde canlı bir şeyler kıvranıyordu. Ve etrafında onlarca insan vardı. Ya da biz insan sanmıştık. Birbirlerine benziyorlardı. Hep orta boylardaydılar. Yüzleri net seçilmiyordu. Gözleri karanlıkta adeta bir kedinin gözleri gibi parlıyordu. Tüm bakışlar sanki bizden başka bir yere odaklanmıştı. El ele tutuşan, sırt sırta veren, başı aşağıda ama vücutları yukarıda dönen garip insanlardı bunlar. Dönüyorlardı ama daire çizmiyorlardı. Hareketleri bir ritme bağlıydı. Fakat o ritim bizim bildiğimiz oyunlara benzemiyordu. Ben iyice korkarak Asım sen de görüyor musun dedim. Asım ise görmemek mümkün değil Rıdvan. Korkmaya başladım. Bunlar nasıl şeyler böyle? Ya tamamen insanların sakat olduğu bir köye geldik ya da bunlar insan değil dedi. Volkan Asım'a sinirlenerek ne diyorsun sen diyerek tedirgin olmaya başladı. Asım ise bakma fazla diyerek sadece klarnetini çalmaya devam ediyordu. Biz hızlı oyun havaları çalmaya başladık. Çünkü başka seçeneğimiz yoktu. Bizi bu düğüne çağıran birisi vardı ve artık oradaydık. İçgüdüsel olarak enstrümanlarımızı aldık ve başladık. Ardından Ege titreyen bir keman sesiyle eşlik etti. Volkan'ın darbukası sanki vurdukça korkunç bir tını çıkarıyordu. Ya da araziden dolayı yankı yapıyordu. Asım klarnetini öyle bir inletti ki ben o sesi ilk defa duyuyordum. Klarnet ağlıyordu adeta. Ve olan oldu. Ateşin etrafındaki varlıklar birden dönerken havaya zıplamaya başladılar. Hareketleri giderek hızlandı. Ayakları sanki yere basmıyordu. Uzaklardan içlerinden biri gözlerini bana çevirdi. Tam o an anladım. O gözlerde insanlık yoktu. Ne öfke, ne mutluluk, ne merak. Hiçbir şey yoktu. Parıldayan bir çift göz görüyordum. Kara vücuduyla bana dikilmiş bakıyordu. Bakışlarımı çevirdim. Gözlerimi kapatarak sazımı çalıyordum ama etrafım sarılıydı artık. Teker teker bizden birkaç metre uzağa gelmişlerdi. Hala oynuyorlardı. Ama bu oyun değildi. En azından bizim bildiğimiz oyun değildi.
Ege kısık bir sesle duralım mı dedi. Ben de aman sakın ha, durarsak ne olur bilmiyorum diye cevap verdim. Volkan'ın elleri titriyordu artık. Darbukayı çalmaya devam ediyordu ama bir yandan ağlıyordu. Ben sazdan çıkan seslerin değiştiğini fark ettim. Parmaklarım aynı notaya basıyor ama çıkan ses çok farklı geliyordu. Sanki başka bir aleme aitti. Müzik artık bizim kontrolümüzde değildi. Ardından bir bağırma sesi duydum. Ama kimden geldiğini anlayamadım. Ne çocuk, ne kadın, ne yaşlı. Sadece bir bağırış. Göğüs kafesim neredeyse çarpıntıdan patlayacaktı. Bir anda her şey sustu. Sessizlik o bağırıştan daha ürkütücüydü. Sonra hepsi aynı anda başlarını bize çevirdi. Ateş harlandı. Aynı anda bize doğru bir adım attılar. Biz hala çalıyorduk. Duramıyorduk. Ellerimiz sanki bizim değildi. Gözlerimiz doldu. Ciğerim daraldı. Bu çaldığımız neydi? Kimin melodisiydi? Hangi düğün böyle olurdu? Bir tanesi bize yaklaştı. Yüzü neredeyse insan gibiydi. Dudakları vardı ama kıpırdamıyordu. Bir şeyler söylüyordu ama ses çıkmıyordu. Sadece zihnimde fısıltılar gibi dolanan kelimeler. Devam edin. Daha yeni başladık. Bir hafta sürecek bu düğün diyordu. Asım bir anda klarnetini yere attı. Yeter lan diye bağırdı. Bu düğün değil. Bunlar insan değil. Biz buraya yanlış geldik dedi. Ateş bir anda daha da büyüdü. Alevlerin içinde bir mahlukat belirdi. Dev gibi, simsiyah. Bu cinlerden farklı bir şeydi. Göz göze geldik. O anda ne nefes alabildim ne de başımı çevirebildim. Ege'nin kemanı kendi kendine çalmaya devam etti. Telleri kopmuştu ama ses geliyordu. Volkan yere çökmüş başını tutuyordu. Ben ise sadece bakıyordum. Etrafımı saran varlıklar şimdi bize doğru dans eder gibi yaklaşıyorlardı. Ve biz farkında olmadan onların müziğini çalıyorduk. Zaman sanki geçmek bilmiyordu. Ne ileri gidebildim ne geri dönebildim. Sadece orada, o meydanda bir hapsin içindeymiş gibi kaldım. Nefes almak bile zordu artık. Volkan ise başka bir boyuttaydı. Yüzüne baktım. Tir tir titriyordu. Gözleri büyümüştü. Dudakları çatlamış. Alnından teller damlıyordu. Sanki günlerdir uykusuz kalmış gibiydi. Bir noktaya odaklanmıştı. Ateşe bakıyordu sürekli. Sinirle ben dayanamam. Bunlar insan değil lan. İnsan değiller. Gidiyorum ben. Buradan gidiyorum dedi. Volkan bir anda ayağa fırladı. Enstrümanını fırlattı ve tam arkasını dönüp koşmaya başladı. İlk başta hiçbir şey olmadı. Sanki yol açıktı. Hepimiz nefesimizi tuttuk. Belki de kurtulacaktı. Belki de bu şeyler sadece gözümüzü korkutmak için dibimize gelmişlerdi.
Volkan köy meydanının kenarına vardığında birden toprağın altından siyah eller çıktı. Volkan'ın ayak bileklerine dolandılar. O an gözlerimle gördüm. O eller onu yere yapıştırdı. Volkan çırpınıyordu. Çığlık atıyordu. Rıdvan diye bağırdı. Kurtarın lan beni. Ne olur, ne olur bırakmayın diyordu. Ben ayağa kalkmak istedim. Kaslarımı zorladım. Ama kıpırdayamıyordum. Sanki ayaklarım toprağa mıhlanmıştı. Sadece başımı çevirebiliyordum. Elimi uzatmak istedim. Ama kolum bana ait değildi artık. Varlıklar etrafımızda sessizce dönmeye devam ediyordu. Ne hızlandılar, ne yavaşladılar. O an bana dönüp baksalardı belki dayanamazdım. Volkan yavaş yavaş sürüklendi. Alevlere doğru gidiyordu. Ateş büyüdü. Uğultu yükseldi. Volkan'ın çığlığı her yeri inletiyordu. Bir insanın gerçekten son kez bağırdığı ana şahit olduk. Sonra bir patlama gibi bir ses, ardından sessizlik geldi. Ateşin içinde Volkan'ın vücudu belirdi bir anlığına. Elleri yukarıdaydı ve sonra yok oldu. Ne duman kaldı arkasında ne kül. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Ama ben onu duymuştum. Bana adımla seslenmişti. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Terden sırılsıklam olmuştum. Ama hala kıpırdayamıyordum. Yanımda Ege hıçkırarak konuşmaya çalıştı. Rıdvan, biz buradan çıkalım. Ne olur ben kalamam burada dedi. Asım daha da mantıklı şeyler konuşmaya çalışıyordu. Ama o da kekeliyordu. Kekeleyerek bu şeyler bizim sonumuz olur. Ne yapacaksak şimdi yapalım. Yoksa biz de Volkan gibi ölürüz dedi. Gözlerim hala ateşteydi. Volkan'ı hala orada arıyordum. Belki bir iz, belki bir umut. Ama yoktu. Yalnızca o mahlukatların garip dansı devam ediyordu. Derin bir nefes aldım. Başımı Asım ve Ege'ye çevirdim. Yavaş ve kararlı konuşarak bu iş bir şekilde bitecek. Buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Ama birlikte karar vereceğiz. Çünkü yalnız kalırsak sonumuz Volkan gibi olur dedim. Asım gözlerini yere dikti. Ege dişlerini sıktı. Alevin etrafında dönen cinlerin sesi yükselmeye başladı. Fısıltılar anlaşılmaz bir dile dönüştü. Aklımıza mukayyet olamıyorduk artık. Ben sessizce hep beraber kalkıp kaçalım. Çalgı aletlerini bırakacağız dedim. Ege başını korkuyla sallayarak tamam dedi. Asım'a baktım. Hareketsiz bir şekilde klarnetini inceliyordu. Asım hadi diye seslendim. Ama sesi çıkmıyordu. Gözlerimi Ege'ye çevirdim. O da aynı duruma gelmişti bir anda. Bu esnada kulaklarımı sağır eden bir uğultu duydum. Kulaklarım patlamış gibiydi. Cinler bizimle oynuyorlardı sanki. Ege birden yere kapaklandı. Tırnaklarını toprağa sürterek ileri geri hareket yapıyordu. Bu tepemizdeki zayıf ışık da olmasa hiçbir şey göremeyecektik.
Ardından Ege sanki bir şey onu aşağıya çekiyormuş gibi çırpınmaya başladı. Yanına koştum. Onu tutmaya çalışırken sol kolumda bir sıcaklık hissettim. Başımı çevirdim. Bir el vardı ama insan eli değildi. Parmakları uzundu. Tırnakları hayvan tırnağı gibi sivriydi. Koluma sarıldı. Kenara doğru çekmeye başladı beni. Asım diye haykırdım bu kez. Asım sonunda kıpırdadı. Ama bana yardım etmek yerine kafasını geriye çevirdi. Boş gözlerle alevin olduğu yöne bakıyordu. Dudakları kıpırdıyordu ama anlamadığım bir şeyler mırıldanıyordu. Sonunda anladım. Görüyor musunuz? Gelinlik giymiş. O dans ediyor diyordu. O anda fark ettim. Alevin tam ortasında duman gibi dalgalanan bir şey vardı. İnsan silüeti gibi ama tamamen beyaz ve başında tüller uçuşuyordu. Bu bir gelindi ama yüzü yoktu. Asım uyan diye bağırdım. Ege'yi çekerek zor bela kurtardım kapaklandığı yerden. Ama Asım artık bizimle değildi. Sanki gelin onu çağırmıştı ve o da itaat eder gibi titreyerek alevin yanına yürümeye başladı. Ege kaçmamız lazım diye fısıldadım. Ama Ege sadece hayır gibisinden başını iki yana sallıyordu. Volkan'ı gördüm abi. Volkan'ın gözleri. Onları gördüm abi. Her yerden bakıyor. Her yerden diyordu. Ege'nin gözleri bembeyaz olmuştu. Göz bebekleri görünmüyordu artık. Kendi kafasına vurmaya başladı. Abi çıkmayacağız. Devam edeceğiz diyerek eline Volkan'ın darbukasını aldı. Sanki kafayı yemiş gibi darbukaya vurmaya başladı. Birden gökyüzü kızıla döndü. Alevin içinden tiz bir bağırış sesi yükseldi. Kulaklarımı tutarak acı çekmemeye çalışıyordum. Ardından fısıltılar geri geldi. Bir ses sanki doğrudan beynime fısıldadı. Sıra sende Rıdvan. Çalmazsan sen de evlenemezsin diyordu. Sonra toprağın altından bir şeyler kıpırdamaya başladı. Ayaklarımızın dibinden çıkıyordu. Minicik eller, yanmış, simsiyah çocuk elleri. Bizi yakalamaya çalışıyordu. Ege ayağa kalk dedim. Ama o sadece ağlıyordu ve darbuka çalıyordu. Gözlerinden yaş değil, siyah bir sıvı akıyordu. Ben yalnız kalmıştım artık. Arkadaşlarım deliliğin eşiğinde. Volkan kayıp. Asım kendini cin düğününe bırakmıştı. Ve ben aklımı kaybetmeden önce oradan çıkmanın bir yolunu bulmalıydım. Alevin içindeki tülleri savrulan mahlukat belirginleşmeye başladı. Yeşil bir gelinliği vardı. Saçları uzun değildi. Tamamen kopmuştu. Geriye sadece kafa derisine yapışmış siyah, pıhtılaşmış parçalar kalmıştı. Dudaklarının ise olduğu yerde siyah ipliklere dikilmiş bir ağız duruyordu. Ama o dikişli ağız kıpırdamadan da ses çıkarabiliyordu.
Ardından damat sensin diye konuştu. O an zaman durdu. Alevin içinden ağır adımlarla bana doğru yürümeye başladı. Bastığı yerlerde toprağın rengi değişiyor, kül gibi griye dönüyordu. Elini uzattı. Uzun bembeyaz parmakların ucunda siyah tırnaklar vardı. Uçları çatlamıştı. Avuç içleri yanık izleriyle doluydu. Elini bana doğru uzattığında parmakları hafifçe titriyordu. Bence parmakların titremesi bastırdığı bir öfkeydi. Damat sensin Rıdvan. Gelinim ben. Beni almaya geldin dedi. Geri çekildim ama ayaklarım toprağa gömülmeye başladı. Gözüm kenardan Asım'a kaydı. Asım klarnetini yere vurmuştu. Ama şimdi o klarneti kendi kafasına vurmaya başlamıştı. Delirmişti. Çal Asım, düğün şarkısı bu. Çal lan diye bağırıyordu. Gelin geldi, gelin geldi diye haykırırken alnından akan kan çenesine kadar inmişti. Ege yerde kıvranıyor, o bizi düğüne çağırdı. Herkes ölecek, herkes evlenecek diye bağırıyordu. Cin gelin bana yaklaştı. Göğsüme dokundu. O dokunuşla içime buz gibi bir şey aktı. Kalbim bir anlığına durdu sanki. Nefes alamadım. Ağzımı açtım. Haykırmak istedim. Ama ses yerine ağzımın içinden bir duman çıktı. Karanlık, is kokulu bir dumandı. Şimdi gel, Alev'in yanına yeminimizi edeceğiz dedi. Yüzüme yaklaştı. O dikişli dudakları yararak açmaya başladı. O dudakların arkasından çürümüş simsiyah dişler çıktı. Gözlerimi kapadım ama sesleri duymaya devam ediyordum. Kulaklarıma klarnetin korkutucu çıkan notaları, Ege'nin kendi kendine dua gibi tekrar ettiği cümleler geliyordu. Ardından gelenin kulağıma eğilerek fısıldadığı son sözü duydum. Eğer bu düğün bozulursa önce seni, sonra aileni, sonra doğacak çocuklarını alırım dedi. O esnada bir sessizlik çöktü üzerime. Kulaklarım uğulduyor, gözlerim kararıyordu. Dizlerimin üzerine çöktüm. Toprak kayganlaşmıştı. Elimi yere koyduğumda bir anda görüntü değişti. Artık köy meydanında değildim. Ruhum bedenimi terk etmiş gibi hissediyordum. Kendimi taş binaların arasında eski bir mahallede buldum. Etraf çöp torbalarıyla doluydu. Karanlıkta bir sokak lambasının altında bir bebek vardı. Kirli sararmış bir battaniye sarılmış. Ağlamıyordu. Sadece usulca nefes alıyordu. Gözleri kapalıydı. Yaklaştım, eğildim baktım. Kim bu bebek diye düşündüm. Yoksa ben evlendim de geleceğimi görüyorum. Bu bebek bir cin mi diye kuşkuya kapıldım. Nefesim kesilmişti. Arkamdan gelen ayak seslerini işittim. Sokağın başında bir kadınla bir adam belirdi. Kadın ağlıyordu. Adam elini kadının omzuna koymuştu. Gençtiler ama bir yandan da tanıdıklardı. Aman Allah'ım diyerek şok geçirdim. Annemle babamdı bu. Ama ben onları hep yaşlı halleriyle bilmiştim. Bu hallerini hiç görmemiştim.
Annem diz çöktü. Beni kucağına aldı. Allah seni bize gönderdi dedi. Babam başını salladı. Artık bizim evladımızsın dedi. Adın da Rıdvan diyerek anneme sarıldı. Ben ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim. Allah'ım bunlar gerçek mi diye korkuyla etrafıma bakındım. Yere çökerek ağlamaya başladım. Hayatım boyunca neden onlara hiç benzemediğimi, neden hep geceleri kabuslar gördüğümü, neden dualar okunduğunda bazen içimin karardığını anladım. Ben terk edilmiş bir çocuktum. Gözlerim yeniden karardığında alevlerin ortasındaki o uğursuz köye geri döndüm. Ama bu kez yalnız değildim. Gelin yine tam karşımdaydı. Yüzündeki dikişler çözülmüş. Siyah iplikler havada süzülüyordu. Dudaklarını aradı. Bu kez sesi ağzından çıkıyordu. Onlar seni bizden çaldı. Sen bizim soyumuzdansın. Rıdvan, sen bir cin bebeğiydin dedi. Geri adım attım. Boğazım düğümlendi. Ben insanım diye bağırmak istedim. Ama içimden başka bir ses yankılandı. Hayır, yarı kanlısın diyordu. Gelin ellerini göğsünün üzerine koydu. Sonra parmaklarıyla kendi bedenine bastırdı. Derisini sıyırır gibi yaptı. Göğsünden ufak, gölgemsi bir varlık çıktı. Bir bebekti bu. Ama insan gibi değildi. Gözleri kocamandı. Cildi yanıktı. Saçları yoktu. Tırnakları sivriydi. Ama benim yüzüme benziyordu. O cin gelin, bu bizim çocuğumuz dedi. Sen rüyanda beni çağırdın. Gece gördüğün karabasanlar aslında bizim nikahımızdı. Sen evet dedin. Şimdi düğün vakti diyerek o korkunç bebeği bana uzattı. O anda yer titremeye başladı. Alevler göğe yükseldi. Asım artık yerde yatıyordu. Klarnet paramparça olmuştu. Ege'nin ağzı açık, gözleri yuvalarından çıkmıştı. Ama hiçbir şey duymuyordu artık. O da gitmişti. Ben geçmişi öğrendim. Kanımda başka bir şey vardı. Gerçek ile delilik arasında gidip geliyordum. Ve şimdi bir seçim yapmam gerekiyordu. Ya çocuğumu kabul edecektim ya da hem arkadaşlarımı hem de hayatımı kaybedecektim. Gelin kollarını açtı. Alevlerin kenarında kucağında siyah bebekle bana doğru yürüdü. Ben hala diz çöküyordum. Direnemedim. Kollarımı açtım. Onu kucağıma aldım. O cin bebek başını göğsüme yasladı. Tenine dokunduğumda kalbimden bir şey koptu. Buz gibi nefesi tenime değdi ve o anda büyük bir şiddetle kusmaya başladı. Küçük bedeninden dışarı koyu, siyah, katran gibi bir sıvı fışkırdı. Önce gömleğime, sonra derime işledi. Yanıyordu. Cildim kabarıyor, nefesim kesiliyordu. Ben acıdan haykırırken gelin elini uzattı. Artık bir aileyiz dedi. Titreyen elimle onun elini tuttum. Başka çarem yoktu çünkü. El ele tutuştuk. Alevler bir anda söndü. Her şey birdenbire sustu. Gökyüzü simsiyah kesildi ve gözlerimin önü karardı.
Gözlerimi geri açtığımda güneş doğmuştu. Kuşlar ötüyordu. Yanımda Ege vardı. Başını taşın üzerine yaslamış derin bir uykudaydı. Az ötesinde Asım toprağın üstünde sırt üstü yatıyordu. Klarneti yanında kırık bir şekilde duruyordu. Ve Volkan, evet Volkan da oradaydı. Uyanıyordu. Boş bir arazideydik. Ne alevler, ne çığlıklar, ne de düğün kalmıştı. Kimse konuşmadı. Ben de konuşmadım. Ege sadece buradan gidelim dedi. Kimse ona neden, ne olduğunu sormadı. Arabaya bindik. Evlerimize geri döndük. Evime girdim. Ellerim hala titriyordu. Banyoya gittim. Üzerimdekileri çıkardım. Göğsümde siyah leke vardı ama çıkmıyordu. Ne kadar ovalasam da gitmiyordu. Gece olmuştu. Oturma odasına geçtim. Annem ve babam oturuyordu. Onlara baktım. Gözlerim doldu. Beni çöpten mi buldunuz dedim. Annem elindeki çay bardağını yere düşürdü. Babam başını öne eğdi. Önce nereden biliyorsun diye sordu. Ben de nasıl yani? Gerçek mi diye söylendim. Babam ise sana söyleyecektik oğlum ama fırsatını bulamadık. Zengindik ama Allah bize bir çocuk nasip etmiyordu. Sonra sen çıktın karşımıza. Seni çöpün kenarına bırakmışlardı. Kıyamadık aldık. Oğlumuz oldun dedi. Annem ise ağlamaya başladı. O geceden sonra her gece aynı rüya, aynı ses, aynı alevler. Kucağımda siyah bebek. Gelin bana uzanıyor. Düğün sürüyor. Sabahlar uyanıyorum. Ter içinde kalıyorum. Kalbim deli gibi atıyor. Gittikçe daha az konuşmaya başladım. Kendimi aynada tanıyamıyordum. Bazen karanlıkta odanın köşesinde onu görüyorum. Bebeğimi. Çığlık atarak ağlıyor, bana bakıyor. O düğüne gittiğimizden beri hiçbir şey normale dönmedi. Arkadaşlarımla ayrıldık. Onların hayatında ne değişti bana hiç anlatmadılar. Ama bir şekilde ben bu düğüne çekildim. Şimdi geçmişimi araştıracağım. Kimden geldim ben? Beni nasıl bıraktılar? Gerçek ailem kim? Umarım onları bulurum ve bunların hesabını sorarım. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.